Herkese merhabalar, Sevgi ile Mutfak kanalıma hoş geldiniz. Pamuk gibi yumuşacık ve bayatlamayan bir poğaça istiyorsanız tarifimi mutlaka deneyin. Evet, öncelikle unumu eleyerek kullanıyorum her zaman bildiğiniz gibi. Yarım kilogram unum var. Bardak ölçüsünde size göstermek için bardakla ölçüyorum. Evet, beşinci bardağı da çok doldurmadım. Tam yarım kilogram un. Bir yemek kaşığı toz şekeri karıştırma kabına aldım. Üzerine yarım paket yaş mayamı koyuyorum. Şöyle küçük küçük parçalara ayırıyorum. Üzerine iki yemek kaşığı ılık su ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Bir beş dakika kadar mayayı bekleteceğim. Şeker erisin diye karıştırıyorum. Evet, beş dakika sonunda mayam biraz kabardı. Bir tane yumurtam var. Sarısını üzerine sürmek için ayıracağım. Beyazını hamurunda kullanacağım. Yarım çay bardağı kadar sıvı yağım var. Onu da ekliyorum. yüz yirmi beş gram tereyağım var. O da sıcaklığında yumuşak. Tereyağını da ekliyorum. Sonrasında biraz karıştıracağım ve sütümü ekleyeceğim. Bir tatlı kaşığı da tuzumu ekliyorum. Tereyağınız ne kadar yumuşak olursa karıştırması o kadar kolay olur. Bir su bardağı ılık sütümü de ekliyorum. Ve hamurumu yoğuruyorum. Hamurun dokusuna göre üzerine un ilave edeceğim. Şöyle çok az bir un daha kullanıyorum. Böylece toplam beş su bardağı un kullanmış oldum.
Hamurun dokusu gayet güzel oldu. Evet, şöyle size de göstereyim. Tam bu dokuda bir hamur elde etmiş olduk. Şimdi hamurumun üzerini örteceğim ve hamurumu mayalandıracağım. Ve yarım saat, bir saat hava sıcaklığına göre değişiyor mayalanma süresi. Bir, bir buçuk saat civarında hamurum mayalandı. Şimdi hamurumu bezelere ayıracağım. Poğaçaların düzgün olmasını istiyorsanız çok güzel yuvarlamanız gerekiyor. Rendelenmiş kaşar peynirinden tam ortasına koyuyorum ve kapatıyorum. Hepsini bu şekilde hazırlayacağım. Söylediğim gibi çok düzgün bir şekilde yuvarlamaya dikkat edin. Poğaçalarınız piştiği zaman şekli bozulmasın. Çok rahat şekil veriliyor zaten. Hamurun dokusu çok güzel. Yağlı olduğu için. Evet, hepsini bu şekilde hazırladım. Tepsime aldım. Şöyle elimle bastırıyorum biraz. Tepsi mayası da verdikten sonra hamurlar kabaracağı için elimle bu şekilde biraz düzeltiyorum. Üzerine örteceğim. Bir on beş yirmi dakika kadar bekleteceğim. Evet, bu şekilde de biraz mayalandı. Şimdi üzerine yumurta sarısını sürüyorum.
Her tarafına bir güzel yumurta sarısını sürdüm. Şimdi çatalla üzerine çizikler atacağım. Bu arada fırınımı açtım. yüz seksen dereceye ayarladım. Sıcak fırına vereceğim hamurları. Üzeri kızarana kadar pişireceğim. Evet, fırına vermeye hazır. Gördüğünüz gibi harika bir şekilde kızardı. Nar gibi kızardı. Üzerine örtüp biraz yumuşamalarını bekliyorum. Sonra servise alıyorum. Gördüğünüz gibi harika yumuşacık poğaçalar. Tarifi yaptığınız zaman bayılacaksınız, buna eminim. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Yapacak olan herkese şimdiden kolay gelsin. Beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.